Abdullah-ı Dehlevi rahmetullahi aleyh. Bu zat buyuruyor ki, hakiki iman etmek kul için en şerefli mertebe olsa gerek. İman da ehli sünnet üzere olmalıdır. İmanın sıhhati de iki şarta bağlıdır. Nasıl vakit girmesi şart ise namaz için iki şarta bağlıdır imanı da kişinin. Birincisi şudur ki can boğaza gelmeden Allah ve peygambere inanmaktır önceden. Çünkü perde kalkınca her şey olur aşikâr. O zaman inansa da edilmez hiç itibar. Çünkü inanmamıştı peygamberin sözüne. Hakikati görünce inandı gördüğüne. Firavun boğulurken kalktı gözden perdesi. İnandım dediyse de olmadı faidesi. Öbür şart hubbu fillah hem de buğdu fillah'tır. Yani sırf Allah için sevip düşman olmaktır. Müslümanı imanı olduğu için sevmek, kâfiri de küfründen ötürü hiç sevmemek. İmanın altı şartı geçerli olmak için lazımdır bu iki şart. Doğrusu budur işin. Bir günde buyurdu ki, çok sakının küfürden. Zira küfrün cezası yanmaktır ebediyen. Müminin çok günahı olsa da o gün yine sonsuz azapta kalmaz imanı hürmetine. Ebedi saadete kavuşabilmek için iman ile ölmesi lazım gelir kişinin. Bir gün evliyalıktan sordu ona cemaat. O dahi cevabında şöyle verdi izahat. Evliyalık Allah'a yakın olmak demektir. Herkesten yüz çevirip ona gönül vermektir. Kavuşabilmek için bu nimet ve ihsana sahip olmak gerekir önce doğru imana. Sonra ibadetleri şartlarına uyarak ihlasla yapmalıdır, hem de doğru olarak. Bu doğru itikat ve tam halis ibadet de bir alim sohbetinde kazanılır elbette. Yahut o alimlerin kitabını okumak suretiyle mümkündür halis bir mümin olmak. Kulu Hak Teâlâ'nın rızasına velhasıl ehli sünnet alimi erdirir, eder vasıl. Yani Hak Teâlâ'nın vesile arayınız emrindeki vesile bu alimlerdir yalnız.
İşte bu alimlere ihtiyaç var muhakkak. Vesile bulmayı da emreder Cenabı Hak. Nasıl ki bu dünyada bir dünya işi bile kolay halledilirse bir aracı kişiyle, Allah'ın rızasına ermek için de bizzat lazımdır yol gösteren alim ve veli bir zat.